Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Söz verdiğim gibi sizlere bugün salamura yaprak videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu video birazcık geç geldi. Kusura bakmayın. Hayatımda bazı e, önemli şeyler yaşandığı için YouTube'a bir video eksik atmış oldum. Ama aynı rutinde devam edeceğim arkadaşlar. Haftada iki video atmaya devam. Sadece bir aksaklık e, ve zamanımın olmamasından dolayı pazar günü sizlere video atamadım. Ama bugün videomu çektim ve geç de olsa bugün videomu atıyorum arkadaşlar. Söz verdiğim gibi salamura yaprak yapımı videosunu çekiyorum bugün. Arkadaşlar öncelikle tarifini aldığım e, yerde daha fazla yapılıyordu. Ben sadece hani hiç salamura yaprak yapmadım daha önce. Deneme amaçlı ve denediğimde nasıl olduğunu sizlere aktarabilmek adına e, bunu yapmaya karar verdim. Ve arkadaşlar normalde mesela beş kiloluk bir bidonda yapıyordu. Bense e, daha küçük beş yüz gramlık bir e, kavanoz tercih ettim. Ki yani bir sürü yaprağı heba etmek istemedim açıkçası. Belki güzel olmayacak. Hani güzel olur mu olmaz mı o konudaki yorumlarımı sizlere ileteceğim. Siz de ona göre yaparsınız yapmazsınız. E, o şekilde yapıldığında nasıl oluyor? Farklı yöntemler var mı? Bunlarla ilgili videolarım da olacak. Kanalımı takipte kalmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle tarifimize göre arkadaşlar, dediğim gibi neyde yapacaksınız? Kavanozla mı yapacaksınız? Nerede yapacaksınız? Önce onu ayarlamanız gerekiyor. Daha sonrasında arkadaşlar yapraklarınızı böyle deste deste dizip ayarlamanız gerekiyor. Ben saplarını böyle kısa tutuyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. E ben sarma yaparken de aynı bu şekilde, toplarken de böyle kısa saplı topluyorum arkadaşlar ki uğraşmak zorunda kalmayayım daha sonra diye. O yüzden hiç sapını kesmekle falan uğraşmadım. Arkadaşlar öncelikle yaprakları kalın desteler halinde e, su doldurduğumuz lavabomuzda yıkıyoruz. E, arkadaşlar benim yapraklarım gerçekten çok temizdi. Ben o yüzden e, yapraklarımı yıkamadım. Ama bunu söyledim çünkü yapraklarınız pis olabilir. Ve bu hijyen açısından da önemli. Ama ben zaten e, buradan bu yaprakları salamura yaptıktan sonra tekrar e, haşlayacağım için böyle bir şeye gerek duymadım açıkçası. Zaten salamuradan çıkardıktan sonra da yapraklarınızı yıkıyorsunuz. Ama içime sinmez diyorsanız da e, koymadan önce de yapraklarınızı yıkayabilirsiniz arkadaşlar.
Daha sonra yıkanan yaprakları veya yıkamadığınız yaprakları kalın desteler halinde bidonun tabanına düz olacak şekilde dizmeye başlıyorsunuz. Benimki kavanoz olduğu için ben dikey şekilde de koydum arkadaşlar. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken husus boşluk kalmayacak şekilde yapmanız. İyice sıkışmaları gerekiyor ama yırttırmamaya da özen gösterin. Ve arkadaşlar her iki karış olan destelerin arasına bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu koyuyorsunuz. Arkadaşlar bir diğer önemli husus ise bidonun veya kavanozunuzun tam kapakla arasında dört parmaklık bir boşluk bırakmanız. Ee, ve bu boşluk e, asitleneceği için kabardığı zaman taşmamasına sebep olacak. Buna da çok dikkat edin. Ben birazcık bunu kaçırdığım için bende ufak tefek taşmalar oldu. Siz dikkat edin, o dört parmak boşluğu bırakın. Daha sonrasında arkadaşlar soğuk su doldurduğunuz kabınızın içerisine e, kaya tuzu koyuyorsunuz. E, şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu kavanozun boyu için bir buçuk yemek kaşığı, hatta ikiye yakın tuz koydum. Daha sonra soğuk su ve tuzu iyice eriyene kadar karıştırdım ve üzerine su olarak ekledim arkadaşlar. Bir diğer önemli husus ise arkadaşlar, çok sağlam bir poşetin içerisine isterseniz çakıl olur, isterseniz taş olur, isterseniz böyle ağırlık yapacak bir şey lazım. Bunu da e, kavanozunuzun en son yapraklarının üzerine koyuyorsunuz. Böylece e, yapraklarınız hep suyun içinde kalıyor ve e, yukarı çıkmalarını engelliyor bu. Arkadaşlar bu durumda isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Eğer e, daha sonradan yaprak eklemesi yapacaksanız bu taşları çıkarıp yapraklarınızı ekleyip tekrar taşlarınızı koyup e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Hani diyorsanız ki bugünlük bu kadar yaprak çıktı, bir hafta sonra ama yine yaprak çıkar. Onları da ekleyebilirim, ekleyebilirsiniz tabii ki de. E, onları da e, üstüne ekleyip o suyun altında kalacak şekilde taşları tekrar koyabilirsiniz. Arkadaşlar önemli bir husus da bidona koyacağınız ya da kavanozunuza koyacağınız suyu mutlaka tuzlu su yapmanız gerekiyor. Ha, yetmedi deyip de üzerine normal su eklememeniz gerekiyor. Arkadaşlar burada tuz oranını ayarlarken tuzlu suyun tadına da bakabilirsiniz yaptığınız. Ee, burada yani tuzlu bir tat gelmesi gerekiyor. Eğer o geliyorsa olmuş demektir. Arkadaşlar bu yaptığınız e, kavanozunuzu, bidonunuzu her neyse serin, güneş görmeyen bir yerde saklamanız gerekiyor arkadaşlar.
Ve dileyen arkadaşlarım bu yaprakların sap kısmı oluyor, yeşil kısım, belki biliyorsunuzdur. Asma ağacının dalları oluyor. Bunları da en üstüne koyup taşları sonra üstüne koyup yapabilir. Bunu turşuda falan çok yaparlar eğer yapanınız varsa, biliyorsanız. Önemli olan hususlardan birisi mutlaka e, salamuranın içine koyacağınız suyun soğuk su olması gerekiyor. Ve dediğim gibi benim yaptığım hataya sakın düşmeyin ve taşma riskine karşılık bidonun üzerinde boşluk bırakın arkadaşlar. Arkadaşlar asma yaprağı salamurası bu taze yaprakları değerlendirip kışın bozulmadan en güzel şekilde kullanabileceğiniz yöntemlerden birisi. Eğer kışın da ben sarma yapmak istiyorum diyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Tabii ki bu tek yöntem değil. Farklı yöntemler de var. Eğer isterseniz arkadaşlar diğer yöntemleri de sizler için çekebilirim. Eğer o videoların da gelmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen benden istemeyi unutmayın. Burada suyunun fazla olduğunu görüyorsunuz. Burada suyunu birazcık azaltıyorum. E, azaltmama rağmen ne kadar çok görmüşsünüzdür. Ya bu azalmış haliydi. Dökmüştüm birazını. Siz bu kadar yapmayın. O suyun da hani böyle dört parmak aşağıda olması gerekiyor. Ben çok yaptığım için benimki birazcık taştı. Çok değil arkadaşlar ama yine de siz de taşma olmaması için ona çok dikkat edin ve ağzını iyice kapatmaya da özen gösterin arkadaşlar. Benden istediğiniz herhangi bir video varsa, herhangi bir şey olur, yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Videolarım sizler için yararlı oluyorsa videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu bitmiş hali ve daha sonra üzerinden iki hafta geçtikten sonraki halini gösteriyorum sizlere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyleydi. Bugünlük videom bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.